Bu videoda bir çerçevenin duvar kenedi kullanılarak duvara nasıl asıldığını öğreneceğiz. Çerçeveyi asmak için gerekli olan aletler, matkap ve duvar kenedinizin çapıyla aynı ölçüde olan matkap ucu, duvar kenedi, çekiç ve duvar kenedi montaj aletleri. Eğer montaj aletleriniz yoksa yine de bu tarz duvar kenedi kullanabilirsiniz. Çünkü matkapla delerken sıva duvara sokularak duvar kenedinin dönmesini engelleyen sivri uçlu demirle tamamlanır. Matkapla duvarda delik açarak başlayın. Sonra duvar kenedini yerleştirin. Bu adımı tamamlamak için çekiç kullanabilirsiniz. Şimdi duvarın içinde gömülüyken duvar kenedini açmak için montaj aletini kullanın. Şimdi düz oturduğundan emin olarak ve su terazisi kullanarak çerçevenizi duvara asabilirsiniz.